Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Şimdi tam zamanı kozalaklarımızı geçen yıldaki gibi topladık. Geçen yıl biliyorsunuz kozalak şurubu yapmıştık. Bayağı da bir sipariş aldım kış boyunca da. Gene hazırlığımı yaptım inşallah arkadaşlar. Onları yıkadım, hazırladım, sirkeli suda beklettim. Ellerime iş eldiveni giydiğim halde bayağı bir tahriş oldu. Arkadaşlar bunu ben hiç denememiştim daha önce. Şimdi 50 tane kozalağımızı cam şişeye bütün de atabilirsiniz ama kesince içinin aroması, mis gibi çam kokusu odaya yayıldı arkadaşlar. Rabbimin nimetleri her derde şifa inşallah, hepimize de şifa olur. Şimdi doğrayıp 50 tane kozalağımı kavanoza dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kozalakları ortadan böldüm. Tam 50 tane. Ormanda toplarken ben gibi <laughs> bayanın biri ben de böyle yapıyorum dedi. Ben de denemek istedim. O arkadaşa da buradan selamlar. 50 tane doğradığımız, ortadan ikiye böldüğümüz kozalağın üzerine 1 kilo şeker ilave edeceğiz arkadaşlar. Yalnız bu şekilde 6 ay boyunca bekleyecek. 6 ay boyunca güneş görmeyecek. Kapağını kapatacağız. Garajdır, bodrumdur, karanlık bir şeydir. Üzerine de örtü de örtebiliriz karanlık olması için. Bu şekilde arkadaşlar tam 6 ay bekleyecek. Şu anda Haziran sonu, zaten Haziran sonu Temmuz ortalarına kadar büyük ihtimal kozalaklar bulunur. Tam 6 ay sonra da kışa bu şekilde hazır olmuş da olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yazın yaptığım bu kozalakları üzerine şekerimizi ilave ettik. Ara sıra bu şekilde çalkalayarak, karıştırarak aromasının birbirine geçmesini sağladık. Arkadaşlar bu yalnız tam 6 ay boyunca bekledi. Şimdi süzme işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz kaşıkla bir yemek kaşığı veya bir sabah akşam birer yemek kaşığı alabilirsiniz. Dilerseniz de bir iki yemek kaşığı kupaya atıp üzerine sıcak su katarak içebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki yaptığım, evvelki yıl yaptığımız kozalak şurubunu da izleyenler var, takip edenler var. Ve ben çok satıyorum arkadaşlar bu kozalak şurubunu. Herkes de çok memnun. Evvelki yıl yaptığım kozalak şurubu da bu arkadaşlar. Bu şekilde çok az şekerli, onda şeker yok denecek kadar çok az şekerle yapmıştım bunu. Kaynatıp bunu konserve şeklinde kapatıp açtığımız zaman buzdolabında durdurarak kullandığımız kozalak şurubu. Bu ise şekerle üzerine katıp beklettiğimiz kozalak şurubu arkadaşlar. Şimdi süzelim. Süzdükten sonra bir kavanoza alalım. Arkadaşlar mis gibi çam kokuyor hala.